Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yanlışlıkla sızdırılan güncelleme hakkında konuşacağım. Bu yanlışlıkla sızdırılan ve tekrardan silinen güncellemeyi hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmeyenler için de olayı hemen anlatayım. Birkaç gün bundan önce PKXD'ye anime kıyafetleri gelmişti. Bu anime kıyafetleri de yaklaşık 1-2 saat sonrasında oyundan kaldırıldı. Şimdi isterseniz yanlışlıkla sızdırılan bu anime kıyafetlerine göz atalım. Böyle hem erkek hem de kız olmak şeklinde iki tane kıyafet geldi. Ben özellikle kız olanı çok beğendim. Benle birlikte herkes bu kıyafetlerin yanlışlıkla sızdırıldığını düşünüyoruz. Ama benim düşündüğüm başka bir ihtimal de var. Bu da bu anime kıyafetlerin aslında bize spoiler olarak gönderilmesidir. Ama bunun başka bir tarafından bakarsak niye Instagram hesaplarını paylaşmıyorlar da oyuna getirip tekrardan kaldırıyorlar? İşte bu biraz akıllarda soru yaratıyor. Siz de bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.